Şimdi bu gayrimenkulde ben dilim döndüğünce biraz anlatmaya çalışayım Barış. Gayrimenkul sektörüne inanılmaz yardım edecek bir açıklamadan bahsediyor Sayın Şimşek. Çünkü gayrimenkul sektörümüzdeki yeni projeleri destekleyen şu güne kadar güzel ve yalnız ülkemizde 3 tane ana güç vardı. 1. Kamu. Özellikle emlak GYO üzerinden. 2. Özel projeleri, özel bankalar ve kamu bankaları. 3. Yurt dışı kaynaklar. EBRD ve değişik Avrupa bankaları. 3 tane kaynak vardı. Ülkemizin 2018 senesinden sonra yaşadığı makro gelişmeler o kadar kötü gitti ki bu sektör için son 6 senede. Bu üçünden iki tanesi artık oyundan çıktı. 1. Kamu. 2. Bankalar. Şimdi Sayın Şimşek diyor ki ben bu sektöre yeni kanı yine şirketler nasıl Borsa İstanbul'dan kitle fonlamasıyla fonlanıyor ya. Şimdi Borsa İstanbul aslında bir kitle fonlaması yerine dönüştü değil mi pandemi sonrası? 2020'de başlayan halka arz furyasıyla. 8,5 milyon yatırımcı diyoruz ama onun 6 milyonu sadece eks arz. Onu görüm. Onu bence Mehmet Bey de çok iyi biliyor. Şimdi diyor ki Mehmet Bey, bak kardeşim diyor, gayrimenkul sektörü için de aynı şeyi yapmaya çalışacağım diyor. Bunu kim üzerinden yapacak? Gayrimenkul yatırım fonları üzerinden. Gayrimenkul yatırım fonları kimdir? Portföy yönetim şirketlerinin kurduğu ve bu sektöre uzun vadeli yatırım yapabilecek, değişik yerlerden para toplayan, kurumsal ya da bireysel yatırımcılardan para toplayan tüzel kişiliklerdir. Mesela bunu Türkiye'de en iyi yapan şirketlerden birinin örneğini vereyim. Repay Portföy Yönetimi. Oradaki kardeşler diyecekler ki mesela, ya bir dakika abi, şöyle güzel bir proje var Beykoz'un bilmem ne işte orman manzaralı harika bir yer.
Orman manzaralı.
Buna ben kardeşim buraya 50 tane villa dikilecek arazi. Ama buranın developer'ının işte GYO'sunun yeteri kadar şeyi yok, sermayesi yok.
Sermaye.
Mehmet Şimşek diyor ki gayrimenkul yatırım fonları bu tip projelere değişik özel şirketlerle ve GYO'larla ortak olarak birinci günden finansman olarak, yani onlar finansmanı verecek, bu projelere ortak olmaya başlayacak diyor.